Herkese merhaba sevgili dostlar. New Optimum İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan Mavişehir Pazarı'na ve Mavişehir Denizi'ne çok yakın bir konumda e, bahçeli bir villa, villa tanıtacağız sevgili dostlar. Didim'de dubleks fiyatında bir villa tanıtacağız. Onu da belirtelim sizlere öncelikle. Sevgili dostlar, villalarımızı e, tanıtmadan önce, içine git geçmeden önce size biraz etrafı tanıtacağım. Bahçeyi tanıtacağım. Ondan sonra içine geçeceğiz. Sevgili dostlar, villamızın önünde çok geniş bir e, hazine arazisi var. Onu da belirteyim. Önü kapanmaz, inşaat izni yasak olan şöyle bir ham toprak bir e, arazi. Önü asla kapanmaz. Önün bir tarafında yol, diğer tarafında yol. E, önünde de hazine arazisi. Onu da belirteyim sizlere. Evet sevgili dostlar, e, villamızı öncelikle bahçeden tanıtacağız sizlere. Bir şöyle bir girişimiz var, kapalı otoparkımız var, onu da belirteceğiz. Bir yaya girişimiz var, şöyle bir taşla dekore edilmiş, villanın içine kadar geçiyor. Şurada da mücür dökülmüş bir kapalı otopark alanımız var. Sevgili dostlar, şuradan itibaren yani şu villaya size ait olacak, şu an tanıtacağımız villaya ait olacak bölüm. Şöyle buranın kapalı, kapalı otopark bölümü. Şurada da diğer villanın kapalı otopark bölümü. Bunlar ayrılmamış. Siz dilerseniz bunu ayırabilirsiniz. Dilerseniz şayet şurada da e, ayırmanıza gerek kalmadan, bahçeyi bölmeden e, güzelce kullanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bahçe alanımız çok geniş. Onu da belirteyim sizlere. Yani şurada böyle çimleri ekilmiş. E, şu an çimleri biçilmiş de gerçekten çok geniş bir bahçe alanımız var. Sevgili dostlar, dilerseniz burada bir havuz çalışması yapabilirsiniz. Bir havuz çalışması yapabilirsiniz. Sonra sizin, siz de ortak alanda da yine bir e, alan gösteririz. Dilerseniz orada da bir havuz çalışması yapabilirsiniz. Yani bunlar, e, burada kendinize ait bir havuz yapabilirsiniz sevgili dostlar. Sizin cepheniz, yani şu an tanıtacağımız villanın cephesi şu köşeden buraya kadar size ait bir bölüm. Onu da belirteyim. Şurada salonumuzun P V C'si var. Hemen size içeri geçeceğiz. Dış cepheyi tanıtıp. Evet sevgili dostlar, dış cephemizde antresit beyaz tonlarında bir dekor verilmiş. Dış cephesinde dekoratif sıva yapılmış. Şöyle kamera sistemleri için kablolar çekilmiş. İki tarafında da, hatta dört tarafında da aplikler konulmuş. Ön tarafta ise güzel bir taş çalışması yapılmış. Gayet güzel görünüyor gerçekten. Evet sevgili dostlar, şurada ortak alanı size göstermedim. Onu da gösterip böyle geçmek istiyorum hemen. Ortak alanda gayet geniş bir alanımız var sevgili dostlar. Bu alanı siz dilerseniz o dört villa birleşip geniş bir havuz yapabilirsiniz. Onu da size belirteyim. Gayet büyük görünüyor gerçekten. Güzel bir havuz da oturur. Evet sevgili dostlar, villamızın girişinde şurada güzel bir veranda alanımız var. Siz dilerseniz bunu salona ekleyebilirsiniz. Ya da dilerseniz burayı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bence salona ekleyin çünkü bahçe çok geniş, bahçeyi kullanabilirsiniz.
Antresi tonlarında, siyah tonlarında bir seramik yapılmış. altmışa yüz yirmi güzel bir korkuluk çevrilmiş. Ee, evet sevgili dostlar, villamızın girişine gireceğiz. Şimdi girişinde bizi güzel bir çelik kapımız karşılıyor. Hemen solumuzda ise sevgili dostlar şöyle bir vestiyer alanımız var. Şunlar, şurada ayakkabılar için aynen güzel bir dolap çalışması yapılmış. Şurada da elbiselerini asabileceğiniz bir askılık yapılmış sevgili dostlar. Ee, dediğim gibi sevgili dostlar, villamızın salonu çok büyük bir salon değil. Şurada televizyon ünitemiz var. Ee, tavanımızda güzel bir e, havuz led çalışması yapılmış. Spotlar takılmış. Ortaya da kapalı bir e, gömme spot yapılmış. Salonumuz çok büyük değil. O yüzden dediğim gibi dilerseniz siz bu alanı salona katıp salonu daha e, daha büyük, daha kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Şu şöyle. Yani bahçe çok büyük. Bence salona katın, bahçeyi o şekilde kullanın. Ya da dilerseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani çok da küçük değil. Ama e, bu benim kendi şahsi fikrim evet sevgili dostlar. Şurada buzdolabı alanımız var, mutfak alanımız var. Şöyle zeminle aynı tonlarda yine şuraya da taşınmış sevgili dostlar. Zeminde siyah bir mermer var. Şurada da güzel bir e, dolap çalışması yapılmış. Güzel bir e, mermerlik çalışması yapılmış. Dolaplarımızda lake boya güzel bir dolap yapılmış. Şöyle kolları falan gayet şık bir dolap yapılmış sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, üç artı bir iki V C banyo demiştik sizlere. Şurada da e, alt katın V C banyosu var. Sadece lavabosu takılmadı. E, dediğim gibi sevgili dostlar, yüz elli metrekare arsa içerisinde yüz yirmi metre net kullanım alanına sahip e, güzel bir üç artı bir villa. Dubleks fiyatına villa sevgili dostlar. Üst kata geçeceğiz. Üst kata hemen merdivenimiz krem renginde bir merdiven yapılmış. Şuraya spot konulmuş. Sevgili dostlar, biz elektriği açamadık. Elektriği açıp, açıp size tanıtmak istiyordum ama biz elektriği açamadık. Mal sahibi tarif etti ama biz e, açamadık. Onu da size belirteyim. Biraz banyomuz karanlık kalacak. Onun için de sizden özür dilerim. üç adet odamız var sevgili dostlar. Birinci odamızdayız. Birinci odamızın hemen şurada şöyle şuraya yatak başı geliyor. Şurada televizyon tesisi, tesisat döşenmiş. Salonumuzda güzel bir havuz led yapılmış sevgili dostlar. Ortaya kapalı bir spot. Zeminimizde gri tonlarında altmışa yüz yirmi güzel bir seramik yapılmış. Güzel bir P V C, geniş e, Fransız P V C ile e, aydınlatılmış odamız. Gayet şık görünüyor gerçekten. Hemen ikinci odamıza geçeceğiz sevgili dostlar. Videomuzu çok uzatmadan, sizleri daha çok bekletmeden. Evet sevgili dostlar, ikinci odamızda, ikinci odamızda küçük bir balkon alanımız var. Çok büyük değil, küçük bir balkon alanımız var. Şurada da ısı pompası için tesisat döşenmiş. Bu her odada döşenmiş sevgili dostlar. Ee, aynı şekilde dediğim gibi şurada yine yatak başı, yatak başı şuraya geliyor. Şurada yine e, çamaşır e, dolap alanı var. Tavanımızda güzel bir led spot, havuz led spot çalışması yapılmış. Yan odada olduğu gibi, salonda olduğu gibi. Evet sevgili dostlar, üçüncü odamıza geçiyoruz.
Üçüncü odamızda da aynı şekilde yine güzel bir P V C ile aydınlatılmış. Şurada yatak başı sevgili dostlar. E, zeminde gri tonlarında bir altmış yüz yirmi seramik yapılmış. Tavanımızda düz bir e, stropiyal çalışması yapılmış sevgili dostlar. Şurada da yine ısım pompası için tesisat döşenmiş. Onu da belirteyim. Evet sevgili dostlar, e, üst kata da, e, bana üst katta göstersene bana zahmet. Üst katta da merdiven çıkıyor. Siz dilerseniz e, çatıyı açabilirsiniz. Yani dilerseniz çatıyı açıp çatıyı teras veya e, oda olarak da kullanabilirsiniz. Merdiveni hazır, sadece e, siz, size açmak kalıyor. Onu da belirteyim. Bir de orta katta V C banyo alanımız var sevgili dostlar. Bana onu da göstersene, güzel bir e, çalışma yapılmış gerçekten burada da. Zeminde yine siyah tonlarında bir seramik yapılmış. Duvarlarda da beyaz gri tonlarında. Dediğim gibi biz elektriği açamadık. Işıklarımız kapalı, onu da belirteyim. Güzel bir duşakabin çalışması yapılmış yine. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi Didim'de e, dubleks fiyatına, Didim'de daire fiyatına bahçeli bir villa. Yani Mavişehir'e yakın, denize yakın, Didim merkeze yakın, Altınkum'a yakın bir konumda güzel bir bahçeli villa, hatta iki tane aynı site içerisinde iki tane, dört adet villamız var. İki tanesi satıldı, iki tanesi şu an satılıkta. Bunu da belirteyim sizlere. Evet sevgili dostlar, bununla ilgili, bunun gibi birçok içerik görmek istiyorsanız e, kanalımıza abone olun, bizleri beğenmeyi unutmayın lütfen. Dediğim gibi Didim'le ilgili birçok içerik için e, alt bölmede bulunan numaralardan da bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp ve G S M üzerinden ulaşabilirsiniz. Fiyatına gelince sevgili dostlar, fiyatta atlamak istemiyorum sizlere. Fiyatına gelince başlıkta size belirteceğiz. Videonun içinde geçiremiyoruz. Çünkü e, fiyatta e, güncellemeler oluyor. Biz videonun içinde geçirdiğimiz zaman buna dönüş yapamıyoruz. E, evet sevgili dostlar, dediğim gibi Didim'le ilgili birçok içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup alt bölmede bulunan numaralardan bize ulaşın. WhatsApp üzerinden veya sizleri, sizleri daha iyi bilgi vermek adına e, görüntülü arayabilirsiniz sizleri. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.